Windows Performans Ayarları serimizin dördüncü ve son bölümündeyiz. Diğer ilk videoyu izlediğinizi varsayarak bu videoda yapacaklarımız onların devam niteliğinde. Harici olarak belki de daha önce hiç duymadığınız ya da görmediğiniz bazı özelliklerden ve ayarlardan da yine bu videoda bahsedeceğim. En son başlangıç ayarlarında yapılması gereken adımları anlatmıştık. Hesaplar ve zaman bölümünde önemli bir ayarımız yok. Geçiyoruz oyun bölümüne. Burada Game Bar'ı kapatıyoruz. Yakalamalarda da ne varsa yine hepsini kapatıyoruz. Oyun bölümünde sadece oyun modunu aktif hale getireceğiz. Ve erişilebilirlik. Sistemi yoran özelliklerin çoğunluğu burada bulunur. Erişilebilirlik seçeneklerinde en önemli ayarımız görsel efektler. Buraya gelene kadar zaten bunların birçoğunu daha önce kapatmıştık. Ancak yine de açık olan bir şey varsa burada hepsini kapatalım. Bu bize gerçekten iyi bir performans artışı sağlayacak. Ekran okuyucu. Yine burada ne varsa hepsini kapatıyoruz. Ses kapalı, altyazı kapalı. Yine alt tarafta bulunan etkileşim araçlarından konuşma, klavye, fare, gözle denetim, tüm bu ayarların hepsini kapatıyoruz. Ve geldik gizlilik ve güvenlik bölümüne. İlk sırada Windows güvenliği var. Bir virüs programınız olmasa bile bu sizi koruyabilir. Buradan Windows güvenliğini aç diyelim. Açılan sayfada cihaz güvenliği bölümünü seçelim ve burada çekirdek yalıtım ayrıntılarına gireceğiz. Bunlar işletim sisteminin ve bilgisayarın güvenliği açısından önemli bileşenler. Ancak performansı ve özellikle de oyunlarda F P S'i etkileyen ayarlardır. Bilgisayarı sadece oyun için kullanacaksanız bellek bütünlüğünü, çekirdek modunu, yerel güvenlik yetkisi ayarını kapatın. Ancak bilgisayarınızı günlük kullanımda ve iş yerinizde kullanacaksanız güvenlik açısından bunların açık olması gerekir. Bellek bütünlüğü ve yerel güvenlik yetkisi koruması yani L S A hakkında kanalımızda daha detaylı videolar yapmıştım. Merak edenler bu iki özelliğin ne işe yaradığını videonun açıklamalar bölümüne bıraktığım linklerden videolarımızı izleyerek öğrenebilirler. Bellek bütünlüğü ve yerel güvenlik yetkisi korumasını devre dışı bıraktıysanız buradan sonra bilgisayarınızı mecburen yeniden başlatmanız gerekecek. Çünkü burada yaptığımız değişiklikler sistemin güvenliği açısından önemli olduğu için bilgisayarınızı yeniden başlatmaya gerektiriyor. Güvenlik açısından bunların açık olmasını ben size tavsiye ederim. Biraz F P S kaybı yaşarsınız ama güvenliği de elden bırakmamak gerekir. Ben bilgisayarı hem oyun hem de iş için kullandığım için bu ayarları açık olarak bırakıyorum. Benim F P S ile hiçbir derdim yok. Oyun akıcı mı?
Rahat oynuyor muyum? Donma, takılma, kasma gibi şeyler yaşamıyorsam kaç F P S aldığımın hiçbir önemi yok. Ayrıca burada Windows Defender'ı da durdurabilirsiniz. Şu an ben sistemde harici bir virüs programı kullandığım için Windows Defender zaten devre dışı. Ancak Windows güvenliği bölümüne girince virüs ve tehdit koruması adı altında ayarları yönet seçeneğine tıklayın. Buradan gerçek zamanlı korumayı kapatabilirsiniz. Bu işlem Defender'ın korumasını devre dışı bırakır. Yine güvenlik duvarı ve ağ koruması ayarına gelince burada karşımıza çıkan etki alanı, özel ağ, ortak ağ fark etmez. Herhangi birini seçince buradan güvenlik duvarı ayarını da kapatabilirsiniz. Ben de Defender zaten devre dışı olduğu için harici bir virüs programından bunu açıp kapatabiliyorum. Ama güvenliğe önem verdiğim için burası bende sürekli açıktır. Windows Defender'ı bilgisayarınızdan tamamen kaldırmak isterseniz videonun son bölümüne doğru Regedit ayarlarında bunu size tarif edeceğim. Şimdi bilgisayarımızı yeniden başlattıktan sonra tekrar gizlilik ve güvenlik bölümünde ikinci sırada cihaz bul seçeneğine gelelim. Bunu kapatacağız. Genel bölümü, burası da kapalı. Konuşma kapalı. Kısaca Windows izinlerinde bulunan tüm ayarların hepsini kapatacağız. Mürekkep, tanılama, etkinlik geçmişi gibi ne varsa hepsini kapalı konuma alıyoruz. Onun hemen altında bulunan uygulama izinlerini de yine hepsini kapatalım. Bunlar konum, kamera, mikrofon, ne varsa bunların hepsini kapatıyoruz. Video zaten uzun oldu, iyice uzun olmasın diye buraları ben hızlandırdım. Buradaki ayarlar bilgisayarı sadece oyun için kullananların kapatması gerekenler. Tabi işinize yarayan bir özellik varsa bunlar açık kalabilir. Mesela canlı görüşmeler için kamera ya da mikrofon gibi. Ve son olarak Windows Update. Burası biliyorsunuz işletim sistemini güncel tutmak için önemli bir yer. Ancak arka planda sessiz sedasız çalışmaması için burayı kapalı konuma alalım. Sisteminizi sürekli güncel tutmanız çok önemli. Buradan aralıklarla herhangi bir güncelleme var mı yok mu manuel olarak kontrol edin. Sistemin kendi kendine güncelleştirmesine izin vermeyin. Çünkü bu size oyundayken F P S ve drop sorunları yaşatacaktır. Gelişmiş seçenekler adı altındaki başlıkta da yine karşımıza çıkan ne varsa hepsini kapalı konuma alıyoruz. Evet, Windows işletim sistemi içerisinde bulunan ayarlar bölümünde yapacaklarımız bu kadar. Geçelim şimdi harici olarak yapacağımız ince ayarlara. Gelelim şimdi ince ayarlara. Arama bölümüne kullanıcı yazıp kullanıcı hesabı denetimini seçelim. Açılan bu pencerede imleci aşağıya doğru çekiyoruz. Hiçbir zaman uyarma ve tamam deyip kapatalım. Yüklediğiniz programlardan eminseniz ve güveniyorsanız Windows tarafından bunun analiz edilmesini böylelikle kapatabilirsiniz. Şimdi başlata ters tıklayıp güvenlik yöneticisini açalım. Burada sistemde arka planda çalışan ve diğerlerinden daha çok işlemci ve RAM kullanan program, uygulama ne varsa onları tespit edelim. Ve kullanmadıklarımızı kapatalım. Mesela Chrome, RAM'i acayip derecede tüketiyor.
Başlangıç uygulamaları. Bilgisayarın yavaşlamasına neden olan faktörlerin başında başlangıç uygulamaları gelir. Başlangıçta uygulamaların sayısı arttıkça ön yükleme süreleri yavaşlar ve Windows'un kullanıma hazır hale gelmesi de uzun sürer. Performansı artırmak için gereksiz uygulamaların başlangıçta başlatılmasını devre dışı bırakmanız gerekir. Burada Security Health History adında bir şeyin çalıştığını fark etmiş olabilirsiniz. Bu güvenlik sağlık sistemi. Windows ile birlikte gelen yerleşik antivirüs ve güvenlik yazılımı olan Windows Defender'ın bir bileşenidir. Sistem tepsisinde Windows Defender simgesini görüntülemekten sorumludur. Bu simge sisteminizin güvenliğinin geçerli durumunu gösterir ve Windows Defender ayarlarına ve özelliklerine kısaca erişmenizi sağlar. Kapatmak için programı seçtikten sonra yukarıdan devre dışı bırakabilirsiniz. Ancak sistemde yine çalışır halde olacaktır. Bunun için de başlata ters tıklayıp çalıştırı açıyoruz. Buraya regedit yazıp Enter'a tıklayalım. Sırasıyla Local Machine, altta Software, buradan Microsoft ve Windows'u buluyoruz. Bunun içinde ise Current Version ve son olarak Run klasörünü bulup giriyoruz. Sağ tarafta Security Health History exe dosyasını bulup fare ile sağ tıklayıp sili seçerek bundan kurtulabilirsiniz. Ben güvenliğe önem verdiğim için bu dosyayı silmiyorum. Ancak siz performans ve F P S açısından ve bu programdan kurtulmak için bu yolu deneyebilirsiniz. Tabi değişikliklerin etkili olabilmesi için kayıt defteri düzenleyicisini kapatın ve bilgisayarınızı yeniden başlatın. Yeri gelmişken Windows Defender'ı da kapatmak isteyenler olabilir. Güvenlik açısından iyi bir şey bu. Lakin yine de sisteme yük, ben kullanmıyorum, istemiyorum derseniz yine kayıt defteri düzenleyicisi üzerinden H K Local Machine yolunu izleyerek Software kısmına gelelim. Windows'u kapatalım. Biz buradan Policies dizinini açacağız. Ve onu da genişleterek Microsoft başlığını açalım. Windows Defender klasörünü açıp farenizin yardımıyla sağ tıklayın ve yeni deyin. Sağ tarafta bir menü açılacak. Bu menüde DWORD otuz iki değerini seçin ve dosyanın adına Disable Anti-Spyware yazın. Hepsi bitişik olacak. Sonra çift tıklayıp açın. Değer verisi kısmına bir yazıp tamam deyin ve bilgisayarınızı yeniden başlatın. Evet, görev yöneticisini yeniden açalım. Şimdi geçiyoruz ayrıntılara. Burada işlemci gücüne ihtiyaç duymayan programların önceliğini düşürebiliriz ya da artırabiliriz. Diyelim online bir oyun oynuyoruz. Mesela Valorant. Şu an bende yüklü olan bu oyun olduğu için bunun üzerinden gösteriyorum. Oyunu çalıştırıyorum ve uzantısı buraya gelecek.
Ters tıklayıp öncelik ayarla diyorum. Varsayılan olarak birçok işlem normal önceliğe sahiptir. Ancak bunu değiştirebiliriz. Oyunun daha çok işlemci zamanı elde etmesini istiyoruz. Normalin üstünde seçeneğini seçelim. Ancak burada yüksek ve gerçek zamanlı seçeneklerini tercih etmeyin. Sisteminizi yanıt vermeyen bir hale getirerek kilitleyebilirsiniz. Aynı işlemi daha az işlemci zamanı elde etmek için normalin altında veya düşük seçeneğini seçebilirsiniz. Ancak her uygulamaya bir önceki ayarı atamaya çalışmayın. Yoksa Windows işlemci planlamasında çok az özgürlüğe sahip olacaktır. Dolayısıyla performans artırırım derken performansınızı daha da düşürebilirsiniz. En iyi sonuçlar için bu ince ayarları mümkün olduğunca az program uygulayın. Bir ya da iki. Yani daha çok neye ihtiyaç duyuyorsanız onlara. Aslında burada benzeşim ayarları da var. Bu işlem biraz karışık. Benzeşim ayarlarıyla önemsiz programlara daha az kaynak ayırabilir, bu gücü ona ihtiyaç duyan programlara aktarabiliriz. Bu konuyu belki farklı bir videoda daha detaylı inceleyebiliriz ancak bugün buraya hiç girmeyelim yoksa video bayağı uzun olacak. Evet, geçelim hizmetlere. Bilgisayarın yavaşlamasına neden olan faktörlerden biri de hizmetlerdir. Burada işimize yaramayan onlarca hizmet bulunur. Bu videoda bunların hepsini tek tek anlatmayacağım. Çünkü daha önce kanalda yine bu hizmetlerle alakalı detaylı bir video yapmıştım. Orada tarif ettiklerimi uygulayarak sistemde gereksiz ne kadar hizmet varsa hepsini kapatabilirsiniz. Evet, hizmetleri de böylece tamamlamış olduk. Sıra geldi sistem yapılandırmasına. Buna config ayarları da diyebiliriz. Sistem yapılandırma ayarlarını açmak için başlata ters tıklayıp çalıştırı açalım. Buraya msconfig yazıp enter diyelim. Sistem yapılandırma ayarları açılacak. Buradan ön yükleme bölümüne geçelim. Burada G U I ön yüklemesi yok yazan kutuyu seçelim. Windows'un logosunu her açılışta böylece görmemiş olacağız. Bilgisayarımız daha da hızlı açılacak. Sonra gelişmiş seçenekleri açalım. İşlemci sayısı yazan yere tıklayıp işlemcinizin çekirdeği burada en fazla kaçı gösteriyorsa onu seçip tamam diyelim. Yaptığımız bu ayar işlemci çekirdek sayısını artırmak için doğrudan bir etkiye sahip değil. Ancak ön yükleme işlemlerinin hızlı bir şekilde gerçekleşebilmesi ve işlemci çekirdeklerinin daha erken dönemde kullanılması sistemin daha hızlı çalışmasına ve işlemlerin daha hızlı gerçekleşmesine neden olur. Bu daha fazla paralel işleme olanak tanıyabilir ve performansı artırabilir. Ancak ön yükleme işlemleri yapılandırılmış bir şekilde olmalıdır. Gerektiğinde işlemci zaten performans çekirdeklerini programlara göre ayarlayıp kullanıyor. Geçelim hizmetlere. Altta bulunan tüm Microsoft hizmetlerini gizle seçili olsun. İşletim sisteminde gereksiz hizmetleri zaten kapatmıştık. Burada ise gereksiz programları kapatacağız. Mesela Chrome, sürekli güncelleme yapan ve güncelleme isteyen bir uygulama. Hepsini kapatalım. Kısaca sürekli işinize yaramayan programların tikini kaldırın. Ardından uygula ve tamam diyoruz. Yaptığımız tüm bu ayarların etkili olabilmesi için bilgisayarımızı yeniden başlatıp son bölüm ile devam edelim.
İzlediğiniz bu videoyu beğenip yorum yazan ve tabii kanalımıza abone olan bir kişiye bu mouse'u hediye edeceğiz. Detaylar çok yakında yine kanalımızda olacak. Bu ve benzeri sürprizleri kaçırmamak için hemen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi aramaya sürücü yazıp sürücü iyileştirme ayarlarını açalım. Burada ayarları değiştire tıklayıp zamanlamaya göre olan yerin tikini kaldıralım ve tamam diyelim. Kendi kendine sürücü iyileştirmeye başlamaması için bu ayar çok önemli. Şimdi ise aramaya komut sistemi yazalım ve çıkan sonuçlardan komut istemi aracını yönetici olarak çalıştıralım. Buraya videonun açıklamalar bölümüne de bırakacağım bu kodları sırasıyla yazıp sisteminizi test edin. Bu test işlemleri uzun sürebilir. Ben video uzamasın diye buraları hızlıca geçiyorum. Bu kodlar ile Windows sisteminizde sorun var mı yok mu bunları çözebilir. Oluşabilecek sorun ya da problemleri bu kodlar sayesinde onarıp düzeltebilir. Ve son olarak RAM testi yapalım. Başlata ters tıklayıp çalıştırı açıyoruz. Buraya M D S C H E D yazarak Enter tuşuna basın. Bilgisayarı yeniden başlatmamızı isteyecek ve mavi bir ekranda test başlayacak. RAM'lerde herhangi bir sorun var mı yok mu bu sayede öğrenebilirsiniz. Tüm bu yapmış olduğumuz ayarların ardından iyi bir oyun deneyiminin diğer bir kilit noktası da ekran kartlarının, işletim sisteminin ve kullandığınız donanımın tüm sürücülerinin güncel kalması çok önemlidir. Burada belirttiğim şeyleri sıklıkla yapın. Sadece bilgisayarınız arızalanınca değil. Evet, böylece Windows performans ayarları serimizi de burada noktalıyoruz. Başka bir videoda tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.